Vücudunuzun herhangi bir yerinde sedef, egzama, akne, liken, liken planus, herhangi bir alerjik hastalığı, cilt hastalığı, panik atak, depresyon, ölüm korkusu vesaire vesaire varsa candida var. Zaten bunu söylüyorum. Bir bardak suya tükürüyorsunuz. Tükrüğünüz saçaklanıyorsa, çöküyorsa, yapış yapış duruyorsa candida var. Candida varsa karamuk seti. Sizinki egzama, egzamaya ne yapıyorsunuz? Hamamelis karamuk G seti. Ha, şimdi bu rahatsızlığın kronik veya akut oluşuna göre tedavi süreci değişir. üç ila beş ay sürebilir. Ekmek, mantı, makarna, börek, çörek yemezseniz hızlı iyileşirsiniz. Ha illaki ekmek, mantı, makarna, börek yiyeceğim diyorsanız U T T karıştırmadan ekmek yenirse zehire dönüşür. Un mamulleri tatlı. U T T katarak un mamulleri, tatlı, meyve tüketebilirsiniz. U T T olmadan olmaz.